Açayım. Biraz video izlerim, ondan sonra oyunlardan seçerim ben.
What does freedom feel like?
I'm Kim Kardashian West. I'm a mother, millionaire.
90 dolar aldığın ayakkabı 75 dolar oldu yani.
I mean, where the fuck should I really even start? I got hoes.
Oğlum.
Bunların baş harflerini oku. Tamam, umarım kötü bir şey değil. Türkiye, Armut, Şimşek, Şimşek, Armut, Kalp, Taşak.
Kameralara tepki gösterdi.
Ağustos böceği.
Efendim rahatınızı bozmak gibi olmasın ama yasak var. Yok. Maske de yok sizde.
<laughs> Ay! O arkadaşı hatırladınız mı? Göbek reisi. Ceket takımlı bir tane vardı.
Kanka bak kim var burada? Ulus bu. Ulus bu çocuk. <laughs> Yok yok, ona demiyorsun değil mi? Ona demiyorsun. Problem problem. Yeah, big problem. Beşiktaş, I love you. Okay? Valentin Rozier.
Dediğin haricinde bir şey yoksa aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Allah
<laughs>
What's your name? What's your name? Yeah, what's your name? What's your name?
My name Cristiano Ronaldo.
Bu gerçek değil değil mi ya bu ses?
<laughs>
Turkey. Turkey.
Turkey.
Turkey.
Turkey.
Turkey.
Turkey.
Kadir'im kalk. Efendim? Vlog günü. Vlog günü.
Y me alejo más de ti, porque yo ya no quiero sufrir.
Tam psycho karakter ya.
Sarıl, sarıl kardeş.
Allah. <laughs> Oh, Ayşe. Lan! O vlogu çekemedik. İki adam malzeme yoktu ya. I never fucked ne diyordu, öyle bir şey diyordu.
Yo, I never fucked Wayne, I never fucked Drake. All my life, man, fuck sake.
Ketchup not real. It is film. <laughs> That's ketchup not real. That's from a series, Turkish series. Güzel duruyor lan.
Gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben, aşk başladı. Sen misin ilacım?
Oha! <laughs>
Onu sikeyim.
Aşkım çıkam aşkım. Aşkım çıkam. Aşkım çıkam.
Var ya 10 kilometre uzağa koşardım. Bir durmam bile. Oy! Resimden ilerleyemezsem B planın ne olacak?
Öyle yaptı lan. <laughs>
I like you, I don't give a fuck about your boyfriend.
Üzücü durum lan.
Come on, let's link, can't do what I do. I beat it up with no hands.
Gerçi yaşananı da bilemeyiz de. Kardeşim ön kaputta azıcık bir çizik var. Neden abi, ne oldu ya? Ayı çizdi. <laughs> Kurumuş çiğ köfteye benziyor lan.
Burada nasıl yaşıyorsunuz? Niçin burayı temizlemek ve tamir etmek için çaba göstermiyorsunuz?
<laughs> Burayı temizlersek buraya alışırız. Sonra da kolay kolay terk etmek istemeyiz burayı.
Hepsinin meyi ölüyor. O muydu bunun muhabbeti? Mary Jane miydi neydi unuttum ya. Oğlum sesleri kısınca bu videoların bir olayı kalmıyor ki.
Alright.
50 yanlış.
<laughs> Wow.
51 yanlış. 52 yanlış.
No.
53 yanlış. 54 yanlış. 50
Love dick, я shiny, пару лямов money on my neck, gold money, rain капает на чек. You have so money. Love dick, я shiny, пару лямов money on my neck, gold money, rain капает на чек.
Ben bu filmi izlemedim. Çok güzel filme benziyor da.
Senin ananı bacından ayrı sikeyim.
Rol kasıyor.
Aa, bunu biliyorum bak bak iyi bak. Gördünüz mü? Oğlum altından geçsen var ya parçalar lan. Iiii. Ne güzel üretiliyor lan. Şu an 15 lira mı Magnum? Eskiden ben 2 liraya yiyordum la. O normal bademli büyük boy 2 liraya yiyorduk çocukluğumuzda. 2,5 lira mıydı öyle bir şeydi ya.
Just standing there, menacingly.
Ne güzel duruyor lan.
Benim filmlerim var. Nerede? Depoda şimdi. Çıkacak yakında ama başrolünde ben oynuyorum.
Hakkını veririk ha. Cio Baba harbi güzel güzel yol kat etti. Oğlum bu da harbi nereye atlatır ha. Ama zorla yaparak değil, keyifle yaparsan zevk alırsın. Birini zoruyla yaparsan nefret edersin bunu yaparken. Gerçi yok ya, her türlü keyif verir bu ya. Kediyi getirecekti bu.
West side, first off, fuck your bitch in the clique you claim. West.
Hadi canım var öyle videosu ha. Ya bir
Seçim yapmakta zorlanabilirsin. Örümcek Adam olmak mı isterdin yoksa Hulk mı?
Hulk baba.
Yo, Pierre, you wanna come out?
<laughs> Bu çok iyi video bu arada.
Oğlum benim elim bu niye ıslak lan bu mouse? Anam.
Bizden bir bok olmaz ya.
Tam diyecektim rraenee ismi yapmış o yapmış.
911, what is your emergency? I hear shots! Okay, ma'am, calm down. What kind of shots?
<laughs> Koray Baba yakıyor ortalığı baba.
I hear shots! Okay, ma'am, calm down. What kind of shots?
She me up like it's Benny Bachi. Sorry about that. Sorry about that. Sorry about that.
<laughs>
Sorry about that. Sorry about that.
Yarim gezdim yol.
Kadir'ime bak, paşa gibi oturuyor amına koyayım lan.
Benimki seninkinden büyük.
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
I've been going out with Nick Nelson
Öğretmen oğlum adam, öğretmen.
since I was 14. He likes rugby and Formula One, animals, especially dogs, the Marvel Universe, the sound felt tips make on paper, rain, drawing on shoes, Disneyland, and minimalism.
Valla videonun şu kısımlarında bazı beğenmediğim kısmı, son kısım güzel olmuş da. Bu videoyu biraz baştan savma yapmışsın Ata Hanım. Yapmak için yapmış gibisin. Son kısım güzeldi de buralarda pek böyle. Düzelt baba. Dokuzuncuyu düzgün bekliyoruz Ata Hanım. Amına koyayım, götüm açıldı lan. <laughs> Evet, bu sondaki konsept güzel olmuş.